Dün konuşmuştuk hatırlarsanız. Bir aşure yapsa da bize gönderse yesek <laughs> demiştik.
İşte aşure haberi.
Henüz gelmedi. Haberi geldi efendim. Haberin ardından belki kendisi de gelir diyelim. Muharrem ayı ile birlikte aşure zamanı da geldi. Evlerin nadide lezzeti için hazırlıklar başladı. Tadına doyulmaz aşurenin sırrını İstanbul, İstanbul Mısır Çarşısı'nda aramış bizim arkadaşlarımız. Tarihi çarşıda en lezzetli aşurenin tarifini almışlar.
Geldi aşure geldi.
Oo, hiç imkanı var, aşuresiz gün olur mu?
Efendim aşure Arapça on anlamına gelen aşara kelimesinden geliyor. İşte bizler de Muharrem ayının onuncu gününe yaklaştığımız şu günlerde istedik ki Mısır Çarşısı'na gelelim ve sizler için aşurenin sırrı neymiş öğrenelim.
Bir gece önceden buğdayı güzel ayıklıyorum, bol yıkıyorum, hafif bir tıkırdatıyorum ocakta. Ondan sonra güzel onu sarıp sarmalıyorum. Nohutunu, fasulyesini akşamdan ıslatıyorum. Sabah onları haşlıyorum. Ondan sonra e, nohutunun kabuklarını ayıklıyorum.
Aşureye katılacak üzümün çeşidi de önemli.
Bu üzümden.
Onun özelliği nedir?
O, o tatlı oluyor, öteki çok ekşi oluyor.
Sarı olan mı? Altın üzüm ekşi oluyor.
Evet, evet, Ekşi oluyor.
Aşurelik ürünler, aşurelik ürünler efendim.
Gül suyu koyuyorum. En son inerken şekerini falan koyup kaynattıktan sonra.
Bunu kaynatacağız. Ocaktan almadan önce.
Önce yarım su bardağı gül suyu koyuyorum.
Peki gül suyunu koyduktan sonra ne kadar devam edecek?
Hemen söndürüyorum.
Pek çok kültürde farklı adla anılan aşure, komşuluk ilişkilerinde de son derece önemli.
Benim Kayser'im çok tutkun.
Çok tutkun.
Evet evet. On, on tasa konuk dağıtırız güzel binamızın içine. Ondan sonra toplanır yerik, çayımızı da üstüne çekişe bitti.
Aa, ne güzel. Yanınızdaki kim? Gelininiz mi?
Benim Kızım kızım.
Kızı. Siz aşure yapmayı öğrendiniz mi efendim anne?
Öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Aşuresiz olmaz kadasına. Misafir. Oo, hiç imkanı var. Aşuresiz gün olur mu?
Mısır Çarşısı'nda dolaşırken burada yabancılara aşure tattırmış misafirlerimizle de karşılaştık. Siz İtalyan konuğunuza aşure ikram ettiniz.
Evet efendim, İtalya'da, İtalya'da yaptım çünkü orada üniversitede çalışıyorum. Oradaki İtalyan konuklarıma aşure tattırdım.
Yes, very much.
Çok sevdim, çok lezzetli.
Peki kendiniz aşure yapmayı denemek ister misiniz?
Uh, maybe.
Şimdi değil ama belki ileride.
Ve her yıl olduğu gibi aşure şenliğinin adresi Mısır Çarşısı.
Her sene otuz beş kırk bin tane aşure yapıyoruz. Halkımıza dağıtıyoruz. Bu ayın yirmi yedisinde bütün halkımızı bekliyoruz.